Merhaba arkadaşlar, Doktorumla Sohbet'e yeniden hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle cinsel uyumu arttıran 5 kanıtlanmış yöntemi anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de lütfen beğen butonuna tıklayın ve takip etmeyi de unutmayın diyorum. Uzun süreli ilişkilerde cinsel uyumun azalması çok yaygın bir durumdur. Bunun nedeni yalnızca fiziksel değil, hormonal, psikolojik ve davranışsal faktörlerin birleşimidir. Bugün sizlerle bilimsel olarak kanıtlanmış, uygulaması kolay ama derinlemesine etki gösteren 5 yöntemi paylaşacağım. Her yöntemde hem beyninizin hem bedeninizin nasıl çalıştığını öğrenecek, uygulayabileceğiniz detaylı egzersizler, ipuçları ve örneklerle pratiğe geçebileceksiniz. Amacımız sadece çözüm önerileri vermek değil, izleyiciye deneyimi yaşatmak, beyin ve hormon mekanizmalarını anlamanızı sağlamak. Hadi başlayalım diyorum ve şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Bu videodaki tüm içerikler bilgilendirici amaçlıdır. Eğer bir sorununuz, bir probleminiz olduğunu düşünüyorsanız kesin tanı ve tedavi için mutlaka en yakınınızdaki hekime başvurun. Bu videonun amacı bilgilendirmektir diyorum. Birincil önerim ortak adrenalin deneyimleri. İlişkinin başındaki heyecanı hatırlayalım. Kalbimiz hızlı hızlı artıyor, ellerimiz terliyor. Zihnimizde partnerimizin, eşimizin, sevgilimizin hayalleri var. Sürekli ona yoğunlaşıyoruz. İşte bunun sebebi aslında dopamin, adrenalin ve oksitosin hormonları. Dopamin beynin ödül merkezidir. Burayı aktive eder, haz ve motivasyonu arttırır. Adrenalin kalp atışını hızlandırır, vücutta uyarılma hissi yaratır. Yine oksitosin bağlanma ve güven hissini arttıran bir hormondur. Çalışmalar gösteriyor ki çiftler birlikte heyecan ve hafif risk içeren aktiviteler yaptığında bu hormonlar tekrar salgılanıyor ve cinsel tatmin artıyor. Peki uygulama örnekleri verelim. Buna benzer örnekleri siz bulabilirsiniz. Benim verdiğim örnekler uçta gelebilir size. Lütfen kendi bölgenize, kendi yerinize uygun, kendi mevsiminize uygun aktiviteler seçin. Benim örneklerim birazcık öneri ve uç örneklerde olabilir. Doğa macerası örneğin. Ormanda yürüyüş, yüksek bir noktadan bakış, birlikte hafif fiziksel meydan okuma, kalp atışımızı arttırır, güldürür ve heyecanlandırır bizi. Birbirimizle bunları paylaşmamız gerekiyor. İkincisi, şehrini keşfedin lütfen. Daha önce gitmediğiniz sokaklar, kafeler, yerler, müzeler, artık ne ilginizi çekiyorsa buraları beraber gidin, hatta kaybolun o şehirde. Yine yeni deneyim, çünkü bu yeni deneyimler beyninizi uyaracaktır ve dopamine katkı sağlayacaktır. Evde neler yapabilirsiniz? Küçük sürprizler yapabilirsiniz. Ne gibi? Mum ışığında yemek yapmak örneğin ya da minik oyunlar mesela ya da kısa kısa yarışmalar. Küçük heyecanlar bile adrenalin ve dopamin salgısını artıracaktır. Küçük bir görev vereyim size. Bugün mesela eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle en az bir 10 dakikalık bir sürpriz deneyim paylaşın. Sonrasında da hislerinizi birbirinize anlatın lütfen. Bir diğer önerimiz beden saatini eşleştirme. Altın saat tekniği deniyor buna bilimsel olarak. Cinsel istek hormonlarla çok yakın ilişkili. Artık bunu çok rahat biliyorsunuz siz de. Erkeklerde testosteron sabah en zirvede. Kadınlarda östrojen ve progesteron öğleden sonra yükseliyor. Yine ay içerisinde, adet döngüsü içerisinde farklı zamanlarda yükselebiliyor. Uyku düzensizliği melatonin ve kortizol dengesini bozarak yine libido düşüklüğüne yol açabilir. Peki nasıl yapacağız? Adım adım uygulayalım. 1. Bir hafta boyunca enerjik ve cinsel olarak istekli hissettiğimiz saatleri not alıyoruz. 2. Partnerimizle bu saatleri paylaşıyoruz ve ortak altın saati belirliyoruz. Örneğin siz sabah çok isteklisiniz, bir de öğleden sonra belli saatlerde ya da akşam şu saat isteklisiniz. Partnerinizde aynı saat varsa bunları belirleyip bir not alıyoruz. Üçüncüsü de 2 hafta boyunca bu saatte romantik aktiviteler ve cinsel yakınlık planlayabiliriz. Birkaç ipucu da vereyim. Uyku kalitesini arttırmak için lütfen karanlıkta uyuyun. Ve ekran süresi, hani çocuklara söylüyorlar ya, ekran süresi, mavi ışıklar, evet sizin için de geçerli. Lütfen ekran süresini de sınırlayalım. Yine kadınlarda adet döngüsünün gözlemlemek, libidonun yüksek olduğu günlerde eşleştirilmiş aktiviteler yapmak çok daha kıymetli. Küçük bir ödev vereyim. Bugün partnerinizle 5 dakikalık bir gözlem ve sohbet yapın. Ortak altın saatinizi belirleyin lütfen. 4 aşamalı bir başka öneri, üçüncü öneri duyulara odaklanmak, dokunmaya odaklanmak. Aşama 1, sadece dokunma. Burada amaç partnerinizin hislerini yargılamadan keşfetmek. Nasıl uyguluyoruz? Giysi üzerindeyken hafifçe temas ediyoruz, dokunuyoruz. Dokunmaktan korkmayın. Partnerinize sürekli dokunun. İstemli, istemsiz. Bu sadece cinsel dokunmaktan bahsetmiyorum. Koluna dokunun, eline dokunun, kıyafetine dokunun. Odaklanacağınız şey dokunuşunuzun sıcaklığı, basıncı ve ritmi olmalı. Çünkü burada beyin şunu diyecek: O bölgedeki duysal bölgeler özellikle insula aktif olacak. İkinci aktivite, ikinci aşama cilt teması. Amaç fiziksel teması arttırmak, duyuları yoğunlaştırmak. Uygulama ufak tefek masajlar, okşamalar, nefes eşleştirmeleri. Bilim ne diyor? Oksitosin salgısının bu durumda artacağını ve bağlanma hissinin güçleneceğini söylüyor. Üçüncü aşama yönlendirilmeli dokunma diyorum ben buna. Amaç partnerin haz noktalarını keşfetmek ve iletişimi geliştirmek. Nasıl uyguluyoruz? Partnerinizin tepkilerini gözlemliyorsunuz ve iletişimi açık tutuyorsunuz. Bilim ne diyor? Ödül sistemi ve cinsel tatmin merkezleri bu şekilde aktif olur. Dördüncü aşama yavaş gelişen yakınlık. Cinsel birleşmeye odaklanmadan tamamen hislere odaklanmak. Uygulama hafif masaj, göz teması, duyuları fark etme, dokunmayı fark etme, mimikleri fark etme, partnerinize odaklanın lütfen. Bilim ne diyor? Parasempatik sistem aktif olur, stres hormonları düşer. Ufak bir görev verelim. Partnerinizin elini tutup dokunmanın verdiği hislere odaklanın. Nefesinize odaklanın, nefesinizin bir beraber alışverişinize odaklanın ve dokunuş ritminizi fark edin lütfen. Dördüncü başlığımız beslenme ve biyokimya. Kan akışı ve cinsel sağlık başlığını açalım. Cinsel uyarılma güçlü kan akışı ve damar sağlığı gerektirir. Nitrik oksit üretimi damarları genişleterek ereksiyon ve cinsel performansı arttırır. Hangi gıdaları öneriyoruz? Pancar, kırmızı pancar, yeşil yapraklı sebzeler. Neden? Nitrik oksit üretimini arttırabiliyoruz. Deniz ürünleri her zaman söylüyoruz. Omega 3 damar sağlığını ve hormon dengesini sağlayacaktır. Yine kabuklu yemişlerin bazıları çinko ve selenyum açısından kıymetli ve testosteron seviyelerini destekleyecektir. Yaban mersini olabilir, nar olabilir. Bunlar antioksidan olarak kıymetli yiyecekler ve hücre sağlığını ve enerji üretimini de arttıracaktır. Beraber yemek yapmanın etkisi. Hazırlık süreci oksitosin salgısını artıracaktır ve bağ kurmayı destekleyecektir. Oksitosin unutmayalım arkadaşlar. Oksitosin bağ kurma açısından çok kıymetli. Uzun süren ilişkilerde oksitosini beslememiz gerekiyor. Örnek bir menü yapalım. Bir pancar salatası yaptık. Güzel bir balık yaptık. Üzerine de belki bitter çikolatalı güzel bir tatlı yaptık. Beraber yaptık. Hem cinsel sağlığımızı destekleyecek yiyecekler yaptık. Hem de beraber yaptığım için oksitosin oldukça yükselecektir. Bütün hazırlığı adım adım yapmak, sohbet etmek ve ufak tefek dokunuşlarda bulunmak her zaman duyularımızı hareketlendirecektir. Küçük bir ödev verelim. Haftada 2-3 gün sağlıklı yemek hazırlayalım ve hislerimizi paylaşalım lütfen. Ve son kuralımız 20 dakika kuralı.
Bunun da aşamaları şöyle: dijital detoks ve farkındalık. Telefon, sosyal medya ve iş temposu gerçek teması azaltıyor. Her gün 20 dakika sadece birbirinize ayırın. Göz temasında bulunun, ufak tefek dokunuşlar, gülüşüne dikkat edin, yürüyüşüne dikkat edin, dokunuşuna dikkat edin. Birbirinizi yeniden keşfedin. Hafif dokunuş ve kısa meditasyon zamanları geçirin örneğin. 20 dakikalık oturumları oyunlaştırın. Göz temasını kaybetmeyin. Nefeslerinizi senkronize edin. Kısa hikayeler anlatın. Peki bunun bilimsel karşılığı nedir? Özellikle kaliteli temasın az önce söylediğim gibi oksitosin salgısını tetikleyeceğini, güven ve bağlılığı arttıracağını bilim kanıtlamış durumda. Dolayısıyla uzun süreli ilişkilerde bu güven duygusu, bu oksitosin yüksekliği yeniden tutkunuzu, cinsel isteğinizi, birbirinize uyumunuzu arttıracaktır. Ve 4 hafta boyunca bu uygulamaları yapan çiftlerde cinsel yaşamın belirgin şekilde iyileştiği gösterilmiş durumda. Neydi önerilerimiz? Yeniden hatırlayalım bu 5 öneriyi. 1. Ortak adrenalin deneyimleri, tamamen sizin yaşadığınız şartlara uygun şekilde hazırlayabilirsiniz. 2. Altın saat tekniği. 3. Dokunma egzersizleri. 4. Beslenme ve biyokimya. 5. 20 dakika kuralı. Bu adımlar yıllar geçse bile aranızdaki bağı ve cinsel uyumu yeniden alevlendirebilir. Unutmayın ki cinsel sağlık ilişkinin lüksü değil, temel taşıdır. Ben burada bitiriyorum artık. Yeniden hatırlatayım. Bu video ve buna benzer videolarım tamamen bilgilendirmek amaçlıdır. Eğer bir sorunuz varsa en yakınızdaki hekiminize başvurun. Tanı ve tedavide hekiminize güvenin lütfen. Bu videoyu da beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu ve tutkusu canlı bir ilişki, bir hayat diliyorum. Sağlıcakla kalın lütfen.